Selamünaleyküm arkadaşlar. Sıfırdan Hayat kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. İnşallah iyisinizdir. Allah iyilik versin diyoruz ve bugünkü videomuzda başlatıyoruz değil mi hayatım?
Aynen öyle.
Evet. Söylemek istediğim bir şey var mı hayatım?
Ne yapacağız bugün?
<laughs> Evet, ne yapacağız?
<laughs>
Bugün sizlere sürprizlerimiz var. Onları göstereceğim. Hepinizin bayağıdır yorumlarda söylediğiniz bir tane çamaşır makinesi alsanız çok iyi olur dediğiniz şeyi gerçekleştirdik.
Aynen.
Ee, bir takipçimizin de desteğiyle, onunla da bundan Allah razı olsun. İsim vermemizi istemedi. Bir tane ikinci el bir çamaşır makinesi aldık. Şimdi onun bir kuruluşunu yapacağız. Bir tane ütü aldık. Ee, ikinci el aldık hep bunları.
Üçümüzde vardı değil mi?
Bir de eşime bir takipçimizden hediyeler geldi. Onları sohbet muhabbet içinde bugün sizlere inşallah izleteceğiz. Anam da durmuyor gördüğünüz gibi. <laughs> Koşturuyor. Dediğim gibi makinemizin kurulacak yerimiz var. Biz de heyecanlıyız. Yani sonuç olarak en azından elde yıkama probleminden kurtuldular. Şükürler olsun. Güzel bir şey oldu. Değil mi hayatım?
Hem de çok.
Aynen.
<laughs> Allah razı olsun o ablamızdan.
Hem de aynen. Annem de e, abim a, a,
Aynen aynen Allah'ın dualarını bekliyorum.
Annem de çok dua ediyor şu an.
<laughs> aynen onu diyecektim. Şu an diyemedim, hayatım ağzımdan aldım.
<laughs> Ya illa anne gönderdi diye değil. Yani annem herkese dua ediyor zaten.
Yani hani biz diyoruz hani e, bize gerçekten e, böyle sanki çok muhtaçmış, yani yanlış anlamayın ama insanların bu gönlünden kopan bir şey yani. Biz de tabii ki planlıyoruz.
E, tabii canım yani sanki.
Diyoruz ki hani şu günü alsam mesela, ilerleyen zamanları düşüyoruz ama insanların gerçekten gönlü güzel insanlar var böyle. Hediye sunmak istiyorlar. Anlatabildim mi? Yani sürekli bize ulaşmaya çalışıyorlar. Ee, dediğim gibi hani Allah razı olsun. He, buradan tekrardan dualarımızı ediyoruz. İnşallah gönlü her zaman güzel olur bu şekilde diyeyim yani. Konuşamıyorum artık ben de. Heyecanlanıyorum gerçekten çünkü böyle şeyler gelince ne denilir bilmiyorum yani. Allah razı olsun demekten başka bir şey de aklımıza gelmiyor yani. Değil mi yani?
Yani.
Dediğimiz gibi şimdi makinemizi buraya kuracağız birazdan eşimle birlikte. Eşime de hediyeler gelmiş. Şöyle göstereyim. Orada duruyor. Ee, bir tane musluk aldım. Musluğu takacağım. Bir tane de ütümüz var. Ütümüz de standart zaten. Dediğim gibi bunlar hep ikinci el arkadaşlar. Fazla uygun şeyler yani. seksen doksan lira bir şey şu gördüğünüz ütü. Köy yerinde on numara bir şey yani. Değil mi anne?
Aynen o.
Makinemizin yeri burası. Buraya bir tane musluk aldım. Onu takacağım birazdan, göstereceğim. Anam burada, bizim eskiden makine vardı. Aha, hatta anam şu an açıyor. Şu gördüğünüz yerde delik vardı. Su giderinin deliği.
He, onu yine aç.
Anam burayı titiz olduğu için kapatmış. Neye kapattıysa.
Ben orada onu bekledim ama.
<laughs> Ben oradan beklemem diye. Bunu kıracağım şimdi birazdan. E, makinemizin kurulumunu yapacağız. Ondan sonra dediğimiz gibi eşimle e, bir kardeşimiz eşime hediyeler göndermiş. Kıyafet olsun.
Ben şunları uğraşayım.
E, bana da ufak bir hediyesi olmuş. Onu da size göstereceğim inşallah. Şunun kırılımını ben yapayım. Hep beraber yapalım hatta. Şöyle kameraya alayım. Şuradan şöyle kırılımını yapayım ben. Şey zaten annem e, adını siz getirin. Sadece gördüğünüz gibi kırıldı zaten.
Sadece alçı sürmüş yani. Zaten o delik orada mevcuttu. Şöyle gördüğünüz gibi açıldı zaten.
Ha, kolaydır oğlum.
Heh. Aha, anam durur mu? Bak aklımdan geçeni yapmış. Poşet sokmuş içine. Ya bu karı.
Ee, Sultan.
Gördüğünüz gibi.
Kamera var mı lan?
<laughs> Bak. <laughs> Şu şekilde de ayarlayalım. Öbür tarafında, öbür tarafına da aynı şekilde poşet koymuş sevgili anacığım. Onu da çıkarttım.
Anayı iyiymiş.
<laughs>
Anam tik tik tik.
Temizlememizi yaptık.
Niye kaynıyor öyle?
He? Büyük girer
Heh.
Kaynıyor mu öyle?
İnsanı tabii kuru ya.
Ben öbür tarafından da deleyim.
Ha.
Ondan sonra makinemizi kurarken inşallah şöyle gördüğünüz gibi su gideri buradan direkt banyoya vereceğiz zaten.
Yok bunu diyeyim ki gelsin bunu. Kovada öyle çağıracağım işte.
O şekilde yapacağız.
Onu da yine bidonun içine koy.
Daha önceden de bu şekilde, tekrardan o şekilde düzenleyeceğiz. Evet arkadaşlar, musluğumuzu taktık. Gördüğünüz gibi. Şimdi birazdan temizliğini yaptı annem. Makineyi yerleştireceğiz değil mi anacığım?
Hı hı.
Tekrardan hayırlı olsun diyelim.
Hadi bakalım bir daha.
Köy yerinde gerçekten de artık makinesiz de olmuyormuş yani. Çünkü elde yıka yıka yıka. Şey hayatım, bizi kamera çeksen anneme, gel makineye getirelim.
Hadi bakalım. Düşecek bak.
Nasıl duruyor böyle?
İyi iyi.
Evet arkadaşlar. Makinemizin kurulumunu yaptık. Gördüğünüz gibi. Şu an sular tam su gelme vaktine denk geldi. Daha temizliğini yapmadı annem. Şuralara falan iyice pis olmuş. Buralara falan temizleyecek. Ben şu an sadece denemesini yapıyorum. Şu an çalışıyor. Şu şekilde de göstereyim size. Ben bu fiyatlara uygun, gayet de tertemiz bir makine yani. Çalışmasında herhangi bir problem yok. Şu an suyunu alıyor. Bir an kendimi çamaşır makinesi tamircisi gibi hissettim. Gördüğünüz gibi. İkinci el bir makine bu ama gayet temiz. Satan da zaten kendisi servis bakımcısı. Hem de orada ikinci el makineler yapıyor. Kendisi toplama makine yapıyor yani. Bir bakıma toplama bu makine. Sağ solda sapasağlam. Yani öyle pek fazla çürüğü çarığı da yok. Hatta hiç denebilecek kadar. Sadece şurada var bir tane. Gayet güzel oldu. Hayırlı olsun diyelim.
E, merhaba arkadaşlar. Sabah zaten bahsetmiştik. E, takipçilerimizden hediyeler geldi diye.
Evet.
E, makineyi gösterdik zaten değil mi?
Makineler falan zaten sizlere gösterdik eşimin dediği gibi de. Hani e, makine gerçekten iyi oldu.
Ben sizi izleyeyim abi.
Tekrardan Allah razı olsun. E, dediğimiz gibi hani bizim makinemiz zaten vardı ama İstanbul'da olduğu için bunu da ablamıza söylemiştik zaten, gelecek dedik. Abla da yine yardımcı olmak istedi. Tekrardan ona da buradan selamlarımızı iletelim.
Çok da teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Makinemizi de gösterdik. Gerçekten hani ben e, biraz pahalı zannediyordum ama ikinci elleri gayet uygun ve temizmiş yani. Çok da güzel çalışıyor. Henüz daha elbiseyle denemek nasip olmadı ama boş denedim, gayet de güzel çalışıyor valla. O konudan da şüphemiz yok. Şimdi eşime e, yine güzel bazı hediyeler gelmiş. Bu arada bir şey diyeceğim yani çok eşime hediyeler geliyor. Bana hiç hediye <laughs> Bana hiç hediye gelmedi.
<laughs>
Anama da hediye geldi.
Bana ne geldi?
<laughs> Makine hediye ettiler anne.
Makine.
He doğru.
Senin hediyen en büyük hediye oldu maşallah.
O daha iyi.
Değil mi?
Şaka diyorum arkadaşlar gerçekten. Tuncay abimiz de bana hediye etmişti. Ee, dediğimiz gibi hani biz elimizden geldiği sürece yani hediyeleri çekmek istiyoruz. Belki size sıkıcı gelebilir.
Gitti Ufuk.
Belki sıkıcı gelebilir. Belki hani e, dediğim gibi hep aynı içerik gibi de gelebilir. Yanlış anlamayın. E, amacım makineyi çekmekti. Bir de baktık hani kargomuz da var.
Aynen.
Ben gerçekten yani bir kişi de izlese bu videoyu, ben sadece o gönderen, hediye gönderen kişiye de bu videoyu çekmek.
Ya şimdi çekinmeyecek gibi de değil yani. O bize değer vermiş.
Evet.
Hani bunları alıp göndermiş ki görünce siz de şaşıracaksınız zaten.
Sizlerin de merak edeceğini düşünüyorum yani. Bence ben de bence de ben çok etkileniyorum. Sizlerin de etkileneceğini düşünüyorum ben.
E, tabii ki de. Ya bir de çok ince düşünmüş.
Evet. Acayip ince düşünmü.
E, soyadını söylemeyelim. Belki istemez ama Aleyna kardeşimiz. Allah razı olsun.
Aleyna kardeşimize de buradan tekrardan teşekkürlerimizi ederiz.
Tekrar diyelim.
Bu, bu arada da eşimin yarın doğum günü. Siz videoyu izlediği günü eşimin doğum günü oluyor.
<laughs>
Ona iyi denk getirdi ama. Buradan da teşekkür ederiz tekrardan.
Allah Allah. <laughs> Aynen öyle. Çok teşekkür ediyoruz. Şimdi başlayalım. Neler göndermiş bu e, güzel yürekli kardeşimiz diyelim. Şöyle arkadaşlar e, patiğimiz var. Çok tatlı. Bu gerçekten çok hoşuma gitti.
Evet. Rengi pembe olaymış Aleyna var ya, tam kalbinden yakalarmış. <laughs>
<laughs> Yok ama sarı da gerçekten çok hoş durmuş. Böyle şey değil. Ve şu işlemeleri falan yakından göstereyim de. <laughs> Gerçekten çok hoş.
Evet. Şey, şey yapmış herhalde bu. Ne bu? Çi, ne? Vişne.
Çiçek ya.
Çiçek mi?
Evet.
Aa şu fena.
Bir de şöyle tatlı bir tane.
Şu adamı alır götürür.
<laughs>
<laughs> Bu çok güzel değil mi Aleyna?
Hmm.
Bu nasıl bir şeymiş ya?
Bunu da inşallah saklayacağım.
Evet bence de bu.
İleriki zamanlarda belki.
Senin cehizine de ben koydum ben vardı ondan.
Ne vardı anne?
Aynısından mı?
Böyle bir şey vardı.
Hmm.
Ona benzeyen bir şey vardı.
Bu, bu benim çok hoşuma gidenlerden bir tanesi. Aleyna kardeşim bana da bir hediye göndermiş. Gerçekten diyorum ya, çok ince düşünmüş.
O nerede?
Gönderdi, cebimde şu an getireceğim en son.
Tamam, gösterelim yani.
He.
Şöyle bir tane yazmamız var.
İniyor yası.
Çok hoş. Rengi de çok hoşuma gitti. İğne oyası değil mi anne bu? Aynen.
Ha.
Şöyle yakından göster, merak edenlerimiz ta- gerçekten çok dikkatli takipçilerimiz var, merak ediyorlar yani.
Şöyle. Aynen. <laughs>
Onun için artık bize de yorumlara göre sizlere de detaylı şekilde göstermek istiyoruz.
Böyle de cici bici bir, bir tane tunimiz var. Şu kol detayı çok hoşuma gitti.
Evet. <laughs> Tabii eşimin sevdiği tarzda yani yine.
<laughs> Şöyle. Tekrar çok teşekkür ediyoruz.
Hem uzun boylu. Benim de hoşuma gidiyor. Gerçekten gönderdikleriniz şeyler zevkiniz uyuşuyor yani.
Şöyle bir tane kazağımız var. Parfümü de çok hoşmuş yalnız. Şöyle bir tane şey. Ne bu? Şal.
Çal.
Şalımız var. Bu da çok hoşuma gitti. Böyle da göstereyim ki.
Sen aslında çok beyaz şal takmıyorsun ya.
Yani deneyeceğim ama bakalım nasıl duracak.
Ha. Tabii.
Hani esmer olduğum için <laughs> takmıyorum ama şu da çok hoşuma gitti.
Belki şunu hmm,
Rengi zaten alıp götürüyor beni pembele. Bir tane daha şeyimiz vardı. O nerede?
ne?
Kolye.
Ha.
Şurada.
Tamam. Dur o zaman ben şeyi de getireyim. Sen bunu tut.
Aynen.
Açma. Ben de bana da bir hediye göndermiş kardeşimiz. Onu da göstereceğim size. Ondan sonra devam edeceğiz inşallah. Şu cebimde olacaktı.
<laughs>
Aha, bulamıyorum.
Bakalım ne çıkacak.
Hemen sahiplendim hediyeyi ama. <laughs> Avucumun içinde sağlayayım da.
<laughs>
Şu şekilde göstereyim. <laughs> Önce sen aç hayatım. Ya hediye almak gerçekten güzel bir şey. Ee, ben mutlu oluyorum ama gerçekten yani şöyle bir şey söyleyeyim. Benim de eşime böyle bir
Papatya arkadaşlar. Şöyle göstereyim.
evet.
Şunu göstereyim. Bu çok hoşuma gitti gerçekten.
Ben eşime böyle bir hediye düşünüyordum. Çünkü bunların e, manevi değeri olabilecek hediyeler bunlar. Gördüğünüz gibi papatyayı kurutup boyatıp içine koymuşlar. Ömür boyu saklanabilecek. Bir de bunun şeyini yapıyorlar. E, mesela gözlüğün şeyini çıkartıyorlar. Biliyor musun sen?
Görmüştüm.
Taşa mı işliyorlar onu? Bir şey işliyorlar.
Öyle bir şey yapıyor.
Bilenlerimiz vardır takipçilerden. Ondan düşünüyordum ben. Ben bunu direkt görünce hasta oldum yani. Gerçekten çok hoşuma gitti.
Evet.
Vallahi evet.
Eşim de kolay kolay hani şey beğenmez, böyle takı falan çok beğenmez ama <laughs>
Yani bakın şimdiye kadar gerçekten takipçilerimizden eşime hediyeler geldi. Genelde hoşuma giden şeyler çıktı yani. Vallahi gerçekten takipçilerimizden de çok ince düşünceliler yani.
çok ince düşünceliler ama yani şu gönderilenler falan, hele şunlar e, el emeğidir yani bunlar.
Evet.
Bunlar daha çok böyle hoş.
Belki de çeyiz, belki de çeyizinden koydu yani. <laughs> Yani insanlar
Aynen doğru olabilir. Hatta bir tane de Gülçin kardeşimiz göndermişti.
Bekar mı?
evet, bilmi-, bilmiyoruz kendini.
Bilmiyorum ki anne.
Biz de bilmiyoruz.
Gülçin kardeşimiz göndermişti. Krem göndermişti hatta.
Hmm,
O da orada bizi vurmuştu. <laughs> Sen de göster.
kesinlikle. Sonra işte, e, işte Aleyna kardeşimiz bana da kuka tespih göndermiş. Şu şekilde göstereyim kendisinden. Allah razı olsun. Dediğim gibi e, yani bir insan bir insanın zevklerini bu kadar e, bileceği, bilebileceğini zannetmiyorum. Ben kuka tespihten çok hoşlandım. Eskiden koleksiyonum vardı. Şu şekilde göstereyim arkadaşlar.
Eskiden Kuka'nın e, tespihlerinin koleksiyonunu yapardım ben. Gördüğünüz gibi on numara yani. Seviyorum. Tekrardan ben de teşekkürlerimi sunuyorum kardeşim sana. Al.
Ben de bunu ilk işim takacağım ve çıkarmayacağım.
Evet. Düşüncelerin için gerçekten çok teşekkür ederim. Ee, gelen hediyelerimizi göstermiş olduk. Ee, bu gösterirken de birkaç sorunun cevabını size vermek istedim. Artık sizler de e, çok merak ettiğinizi düşünüyorum. İlk başta mesela e, tavuklar konusunun, değil mi hayatım?
<laughs>
Onu mu cevaplayalım?
Ya söyle.
Yani böyle genelde ha, aynen bu hediye geldikleri, yani yine diyorum yani hediye geldiği zaman yine çekeceğim yani, yanlış anlamayın hani izlemek isteyen izlemez ama ben gönlümden geliyor yani.
Çünkü çok soru oluyor.
Bir kişi de izlese onun videosunu çekmek istiyorum ben hayatım. Bunu eşimle kararını aldım.
E yani canım.
En başından beri de çekiyoruz yani. Videolarımızın içine dahil edeceğim. Bugün asıl amacımız dediğim gibi makineye çekmekti ama sonra dedik baktık e, kargoda denk gelince çok güzel denk geldi gerçekten. Eşimle bu videoyu da çekmek istedik. Ne diyorduk be hayatım, unuttum ya.
Tavuk işi.
<laughs> Tavuk işinde çok soranlar olmuş arkadaşlar.
<laughs>
Dediğim gibi geldiğim ilk günden beri yeni takipçilerimiz de var. Onları da bilgilendirmek istedim açıkçası. Gel, ne kadar oldu biz geleli hayatım? Bir iki aya yaklaştı herhalde.
İki ay olmuş.
E, geçti bile kız iki ay geçti.
Hı.
Yok ana kız.
Aha oğlum.
Tam iki ay oldu. Tam şu an YouTube kanalında video at.
Elena ben orada bir ay baktım. Siz ondan önce de yine on beş gün geldim kaldım.
Ben Kasım'ın üçünde geldim ana buraya.
Siz benden bir
Pardon pardon doğru. Kasım'ın birinde geldim. Kasım'ın üçünde videoyu attım ben.
iki buçuk aya geliyor kızım nereden bak.
Hmm.
Ee, hibe kredisi video <clears throat> aynen.
Öyle olmuyor mu?
Hibe kredisi videosunu ne zaman attığımı şu an pek aklıma getiremiyorum ama o günden bugüne yaklaşık olarak bir ay geçmiştir. Bu süreci işlediğimiz.
Hı,
Kaymakamlığa falan gittiklerim falan görüştüklerim. Dediğimiz gibi hani biz e, hibe kredimiz bizim onaylandı. Çok soranlar olmuş. Yani şu an tavuklarımız biz yerlerini bulduk. Projemizi yazdık, teslim ettik. Ben sadece şu an devletimizin bir adım atmasını bekliyorum. Yani benlik bir durum söz konusu kalmadı. Ben evraklarımı teslim ettim. Ne bileyim e, hani burayı işletme olarak gösterdim. Geldiler ahıra baktılar. O gün ben Tokat'taydım herhalde. Neredeydim?
Hatta
Tokat'taydım değil mi anne? O gün geldiler notlarını aldılar. Hani sadece petlinleri kıracaklarını söylediler bana mesela. Dışarı sıva yapılacağını söylediler. Ben de sizler gibi gerçekten heyecanla bekliyorum. Bana söylenen tarih e, ayın on beşi civarıydı. Yani on beşinde gelebileceğini söylediler. Ama şu an araştırdığıma göre ben e, tabii ki e, siz gibi merak ediyorum. Peşini bırakmıyorum, araştırıyorum. Şu an Çamlıbel'de ben gibi hibe alan birisi varmış. Onun ahırını yapıyorlarmış. Ama bu belki yasaklardan dolayı, belki başka sebeplerden dolayı, belki yılbaşına sonuç olarak dediğim gibi devletimizin yürüttüğü bir işle bu hibe alıyorum ben.
hı.
Direkt kredi kullanmıyorum. Direkt olarak ödemelerini devletimiz yapıyor otuz bin T L hibeyi.
Ondan dolayı e, sürecin uzayabilme durumu da söz konusu olursa diye düşünüyorum. Hani böyle bir durum olursa bu benden kaynaklı bir durum değil, yanlış anlamayın. Eninde sonunda tavuklarımız gelecek ama bizler de siz gibi aynı siz beklediğiniz gibi biz de bekliyoruz vallahi masum masum. Heyecanla bekliyoruz hatta. Çünkü biz de artık annemle geldi. Annem bile bana diyor hani burada artık köy yerinde birazcık yumurtaya da para vermek birazcık olmuyor yani. Değil mi anne?
Ha.
Ee, bir abimiz beş tane horoz hediye etti mesela. Bir hafta içinde gelecek onlar da Allah'ın izniyle. Ben de heyecanlanıyorum artık burada tavuklarımı bekliyorum. Dediğim gibi bunun açıklaması bu şekilde. İnşallah biz de sizler gibi bekliyoruz. Ayın on beşini ben de heyecanlıkla bekliyorum. Dediğimiz gibi süreç uzayabilirse bizden kaynaklı değil. Çok güzel video yapacağım bununla ilgili de. O zaman dediğim gibi videoyu attığımız zaman da bilin ki zaten tavuklarımız gelmiş. Çiftçilik hayatımıza başlamıştırız. Hedeflerimizi soranlar var. Hayvancılıkta başka hangi hayvancılık türlerini yapacağınız diye soranlar var. Bir de eşimin iş yerini çok merak edenler var. Eşim de bu konuda hakkında sizle görüşecek. Ona da söz hakkı vereceğim. Hani nerede çalışıyorsun, ne iş yapıyorsun? Sürekli geliyor. Bence bir kere daha tekrar et hayatım.
Ne olur.
He. Kısa bir, bir şey açıklayacağım ben ondan. Ondan sonra tekrar eşim de açıklasın. Bugünkü videomuzu da bu şekilde inşallah bitireceğiz. İnşallah sizleri de sıkmayız. Sonuna kadar bilgilendirmek istiyoruz. Nerede kalmıştık? Yine unuttum hayatım ben. Dedemi geçtim anne.
Evet.
Benim Ali dedem var arkadaşlar. Yanlış anlama yani. Alzheimer hastası. Unutkanlık var. Ne diyordum ben hayatım ya?
Dedim iş yerini anlatsın dedim eşime.
Ha.
Önce bir şey anlatacaktın ya.
Yok. <laughs> Bir bardak su içebilir miyim? <laughs> Yani şeyde içiyorlar ya kürsüde.
<laughs>
Durun arkadaşlar. Bir iki saniye düşüneceğim. Gerçekten şu an hatırlayamıyorum. Yani bunu da anı olarak buraya kaydetmek istiyorum.
Tavuk işini kapattın değil mi? Ya bana ne oldu?
Tavuk işi...
Ben de unuttum.
<laughs> Tavuk işini kapattık.
<laughs>
Ha. Başka hangi hayvancılık yapmak istiyorsunuz gibi sorular acayip şekilde geliyor.
He.
Yorumlarınızın hepsini okuyorum. İnanabilir misiniz yani? Elimde telefon gece iki üçe kadar yorum okuduklarımız oluyor. Hepinizden Allah razı olsun tekrardan. Başka hayvancılık koyun alacağız. Koyunu şu şekilde alacağız. İlk başta dört beş tane bir koyun alacağız. Ee, onları kurbana yetiştireceğiz. Bunun yanı sıra yaza bir tane inek düşünüyoruz. Ee, hayvancılık konularımızda şimdi e, hani cürmün kadar hareket ederler ya, biz de cürmümüz kadar hareket edeceğiz. Yani bir tane ineğimiz olacak. En fazla dört tane de koyun düşünüyoruz şu an nasibimizde varsa. Şu an için bizim başkası bize çok ağır gelir. İlerleyen zamanlarda Allah'ın izniyle durumlarımız çok güzel olursa burada hayvancılık konusunu gerçekten çok büyük yerlere getireceğim. Özellikle de koyunculuk konusunda yani. Küçükbaş hayvancılık konusunda kendimi geliştireceğim. Hedefim küçükbaş yapmak zaten ilerleyen zamanlarda. Bunun için de verdiğim süre bir yıl.
Bir yıl içinde inşallah sizlerin de desteğiyle güzel yerlere geleceğiz ve sizlerin beklentilerini de emin olun şunu zaten çoğu takipçimde yazıyor zaten. Çoğu değil yani birkaç takipçimiz de yazıyor yani neden hani köyde yaşıyorsunuz da hayvancılık yok. Dediğimiz gibi sıfırdan hayata başladık. Onun için yavaş yavaş bir buçuk ay içinde, iki ay içinde çok güzel şeyler yaptık. Evimiz ocağımızı düzelttik. Hayvancılık konusunda da yavaş yavaş sizin isteklerinizi, kendi isteklerimizi yapmaya Allah'ın izniyle devam edeceğiz. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Aklıma başka bir şey gelirse yine sizlerle paylaşacağım. İnşallah sizleri bilgilendirebilmiştirim. Sözü eşime veriyorum. Eşime de e, çalıştığı iş yeriyle ilgili e, çok sorular geliyor. Mesela onun iş yerinde çekeceğiz. Birazcık eşim onlardan bahsetsin. İlk başlarda niye fazla çekemedik onlardan da biraz bahsetsin isterseniz.
İlk başlarında bir kere telefonla.
Hani Vahap abi, Vahap abiden çekinmiştik yani. Belki kızar mızar diye.
Aynen, o yüzden çekememiştik. Orada bir kere video çekecektik ama tam çekemedik. Ee, sonra ustamız da dedi zaten hani bir gün çekimini yapalım falan diye. İnşallah hani daha böyle detaylı bir şekilde size çekeceğiz. Ee, nerede çalışıyorsunuz derseniz bu Yeşilyurt'ta ilçede arkadaşlar. Bir tane tekstil atölye atölyesi var. Ee, neler yapıyoruz? İnşaat yelekleri ve hani böyle şişme yelekler falan da yapıyoruz biz.
Evet.
Onları yapıyoruz arkadaşlar. Yani anlatılacak hani pek bir şey yok. İnşallah böyle çektiğimiz zaman yine görürsünüz.
Hani mesleğini soran vardı. Yani tamam tekstilde çalışıyorsun yani ne, ne iş yapıyorsun tekstilde?
Ya şimdi ben şu an belirli bir şey yapmıyorum. Yani makinedayım.
Hani eşim genelde tekstilde kullanılan tüm makineleri kullanıyor açıkçası. Yani öğreni bazı makinelerde öğrenme çabasında.
Şu an öyle bir şey oldu.
Şu anki eşimin mesleği bu şekilde yani tekstilde makineci olarak yani.
Düz makineyi biliyorum. Ee, bir reflektör makinesi var. <laughs> Biliyor musunuz bilmiyorum. Onu biliyorum.
Ne reflektör?
Ya bu inşaat yeleklerin üst...
Punta mı vardı bir tane de ben geldim. Punta mı diyordunuz?
O şeydeydi. İstanbul'dakiydi o.
Ha, Punto.
Punto Punto başka bir şeydi.
Ben haftada iki kere uğruyorum arkadaşlar. <laughs> Vahap abiye de burada selamlarımı iletiyorum.
O ref...
Ee, oranın işletme sahiplerinden bir tanesi. Kendisinden Allah razı olsun. Çok anlayışlı bir insan, mütevazi bir insandır. Selamlarımı iletiyorum ona da tekrardan. Güzel bir eşimin iş yeri videosunda inşallah sizlere sunacağım. Elimden geldiği sürece isteklerinizi karşılamaya çalışıyoruz değil mi hayatım?
Yani.
Yemek videolarımız gelecek. Ee, soru cevap videosunu acayip şekilde isteyenler var. Eğer nasip olursa annem veya yaza doğru veya belki erken yapabilirim. Ee, soru ve cevaplarınızı bir post altında toplayalım.
Aynen. Onu yapalım ki.
Güzel bir soru cevap videosu da yapalım. Bizleri daha iyi tanıyın. Çünkü dediğimiz gibi hani artık e, çiftçilik hayatımız başlayacak. E, bu tür videolar pek sık gelmeyebilir.
Diye düşünüyorum. Çünkü artık bir hareketlilik başladı. Yaz geliyor. Ee, bağımız var. Bağımızı yapacağız. Dediğimiz gibi sürekli bir hareketlilik olacağı için, şu an kış olduğu için sürekli belki aynı videoları çekme çabasında değiliz aslında biz. Aynı videolar yapıyoruz. Ama yazın bu videoları yapmaya bile belki belli süremiz olacak. Yani belki haftada bir video anca bu şekilde paylaşacağız. Sürekli çiftçilik videosu paylaşacağız belki de. Onun için tam gaz devam edeyim hayatım.
Aynen öyle.
<laughs> Başka söyleyecek bir şeyin var mı hayatım senin? Mesela insanların yorumlarından gördüğün, açıklamak istediğin.
Hı.
Benim gördüklerimi kadar ben yorumladım. Tavuk çok sorulan bir konuydu. Bunu açıklamak istedim açıkçası, affınıza sığınarak.
Diğer sorulan bütün soruları zaten hepsinin videosunu çektik.
Evet. Düğün videomuz hakkında konuşalım mı?
Olur.
Ha. Düğün videomuz da e, gerçekten çok e, güzel izlendi. yüz bine yaklaştı. yüz bin oldu herhalde. yüz bin oldu diye düşünüyorum düğün videosu. Çok, çok teşekkür ederiz. Diyorum ya, düğün videomuz dört beş saatti. Keşke daha uzunluğu sunabilseydik. Ama dediğim gibi YouTube bazı konularda çok hassasiyetli yani. Instagram da öyle mesela. Ee, bazı içerikleri direkt yasaklıyor ve kanalı siliyor veya sayfayı siliyor. YouTube da aynı o şekilde. Ee, ben bir kere iki kere telif hakkı yemiştim. İkisinden uyarı aldım. Üçüncü ve dördüncü yediğim zaman kanalım sıkıntıya girebiliyormuş arkadaşlar. Kusurumuza bakmayın. O yüzden düğün videomuz hakkında yaptığınız yorumlar gerçekten çok güzel. Ee, bir, bir Range Rover'um yok arkadaşlar. O Range Rover amcamındı. Ee, dediğim gibi Allah da amcamın da razı olsun. Kırmadıydı ben o günü. Range Rover amcamın arkadaşlar. Dediğimiz gibi hani düğün videosuna fazla soru gelmemişti. Sadece çok beğendiğinizi duyduk. Gördük.
<laughs> Aynen.
Hissettik. Çok güzel yorumlar geldi.
Hissettirdiniz bunu.
Evet. Buradan da teşekkürlerimizi sunuyoruz hepinize tekrardan. Hepinizden Allah razı olsun. Videolarımı sonuna kadar izleyenlerden tekrardan Allah razı olsun. Ee, desteklerinizi hiçbir zaman esirgemediniz. Dediğimiz gibi siz de bir yola çıktık. Siz de bir yola devam ediyoruz. En büyük destekçimiz anneme de selam olsun buradan.
<laughs>
<laughs> Karşımızda oturuyor anneciğim. İnşallah onunla da güzel bir sohbet videosu sunacağız. Sizleri de fazla sıkmak istemiyorum. Bugünkü anlatacaklarım bu kadardı benim. Hediyelerimiz geldi. Makinemiz geldi. Ee, bu kadar. Sözü eşime bırakıyorum. Kapanışı da o yapsın. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Kanalımıza abone olursanız sevinirim. Instagram'dan Senay Ufuk olarak da takip etmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun diyorum ve sözü eşime bırakıyorum.
Teşekkür ederim. Ee, tekrardan hediyeler için çok teşekkür ediyorum.
Aleyna kardeşimize son bir kez de.
Allah razı olsun. Aleyna kardeşimize. Ee, önceden Gülçin kardeşimize gönderdi. Onu tekrar bir analım. <laughs> Gülçin kardeşimize de gerçekten çok teşekkür ederim.
Evet.
Onun kremlerini hala kullanamadım. Kıyamadım aslında. <laughs> Gerçekten hani böyle çok değişik olmuştum o zaman.
Ee, bizi desteklediğiniz için gerçekten teşekkür ederiz arkadaşlar. Sevginizi gerçekten hissettiriyorsunuz. Bunu görüyoruz, biliyoruz. Ee, bazen gerçekten o kadar çok mesaj geliyor ki cevap bile veremiyoruz. Hepsi de çok güzel yönde. Ee, kötü bir şey görmedim ben. Ee, biz de gerçekten size bu şekilde geldi, geldiysek, samimi geldiysek <coughs> bize de ne mutlu arkadaşlar. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hayırlı akşamlar.